Merhaba arkadaşlar, ben Zafer. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bu videoda futbol yaşamına devam edeceğiz. Pardon, ana lige devam edeceğiz. Ee, dördüncü haftadan başlayan dediğim üç haftadır şey olmadı yani, video güzel çıkmadı. Yani videonun sesi falan çıkmadı. Ee, böyle yani diyecek başka bir şey yok. Real Betis ile yapacağız maçımızı. Ee, ilk baştan şu görüşme, görüşmeler değil, sistemden genel ayarlardan göstereyim profesyonel. Ee, ondan sonra bilgiden de lig programından da son maçlarımı görebilirsiniz. altı sıfır altı iki dört iki yendim takımları. Neyse hemen maça başlayalım. Zamanım az benim. Bu, bu takımla oynayacağım ben. Niyesini sormayın. Bu takımla oynayacağım. Neyse hadi hemen başlayalım. Vallahi şu sinirim bozuk ya. <sighs> Şu kollarımı da sıvayım. Ne sıcak bu ev amına koyayım ya. Sikeyim şu. Şununla çıkar ya. Şu kolum, kolum sıcaklasın ama. Yok, kolum üşüsün.
Real Betis'in ev sahipliği yaptığı Sevilla şehrinin güzide stadı Benito Villamarin'den herkese merhabalar.
Tamam başlat Allah aşkına başlat. Çok pis sinirliyim bu şeye de.
elli iki bin kapasiteli statta maça heyecan büyük.
Dobon kim? Amını sikeyim.
Merhaba Hakan. Biz de en az seyirciler kadar sabırsızlanıyoruz.
He, onlardan şöyle desenize.
Atmosfere bakılırsa bayağı heyecanlı bir maç bizleri bekliyor.
Bizim takıma bak amına koyayım. Pembe pembe forma vermişsiniz. Sikeceğim pembe. Falcao'ya bak, tipine soktum. Amına koyayım tip top.
Falcao.
Orospu çocuğu. Sikerim seni ha. Gel buraya gel. Şu çocuğa verin oynasın ya.
Falcao.
Ay yine alıyordunuz bak. Benzema atacaktın yavrum.
Müthiş pas.
Ya abi öyle pas mı atılır ya? Tamam o bende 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 bende.
Sergio Ramos.
Abi bak bunlar çok pis kayıyor.
Kontratak şansı.
Ben bunlara böyle kayarım. Bak öküz gibi kayarım. Allah aşkına rahat durun.
Tam ayağa enfes pas.
Seni de sikerim. Ha. Ne oldu la yavşak? Seni sikemedim. Atamayacaksın ki.
Kaleyi düşündü.
Atamayacaksın abi. Mal oradan şut çekilir mi Casillas amına?
İstediği vuruşu yapamadı.
Çok oyalandı. Biraz daha hızlı olabilseydi farklı olurdu ama savunma çabuk
Oradan
Hızlı çıkıyorlar.
oynadı.
Casillas yarrak yer oradan.
Kontratak şansı olabilir.
Kendim gidiyorum. Bir cross.
Kroos.
Ronaldo.
Açık farkla yan tarafta dışarı gitti. Kötü bir vuruş. Kanas. Benat. Kanas.
Böyle pas mı atılır amına koyayım ya. Pepe. It's like that.
Modric topla ilerliyor.
Hop, it's like that.
Falcao.
Yeah. It's like that.
Benzema.
Of, böyle çok güzel bir pas çıktı be.
Müthiş bir pas. Baktı kaleye.
Ah sikeyim ya.
Taç atışı yapılacak.
Ay arkadan çeldim, merak etme, bir şey olmadı. Evet, çok güzel.
Fabio Coentrao.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Oh be. Neredeyse yani neredeyse gol oluyordu.
Benat.
Faul yok, faul yok. Ay sikeyim.
Ruben Castro. Şimdi atak hızlı bir şekilde el değiştirdi.
Ay yanlış tuş, yanlış tuş. Çıkma Sergio, kal orada Sergio, kal orada. Ramos kal ya abi, senin amına korum bak.
Orta yerden sert. Orta kalecinin eldivenlerinde bitti.
Dur orada diyorsak dur, bir bildiğimiz var. Heh, Ronaldo tamam, güzel.
Şimdi Falcao. Topla ilerliyor.
Oo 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 ne yapıyor ya?
Topa değil rakibine bir müdahalesi var ve serbest vuruş.
Hayırlısı.
Real Madrid serbest vuruş kullanacak.
Sikerim kaleyi. Kalenin amına korum.
Kaleye!
Barajda kaldı.
İlk on beş dakikayı geride bıraktık.
Ronaldo uf, vuramadım, içimde kaldı.
Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Benat. Pası Benzema'ya.
Evet, Benzema.
Etkili bir pas.
Benzema. <gasps> Abi mal mısın amına koyayım ya?
Pahalıya mal olabilirdi ama sonuç çıkmadı bu kez.
Ne mal insansın. Ne, nasıl kaçırır o pozisyon, nasıl kaçar ya?
Paulao.
Abi o kadar benzemezsin ya. Ben o kadar ben ismim var la, isminle alırsın bu takımı.
Sergio Ramos. Araya bir pas tehlike yaratır.
Aa bak pasa <gasps> çok güzel pas attım ama. Bu takım bak Benzema diye alırız la bu takımı.
Atak devam ediyor. Pası aldı.
Harbi diyorum bak.
Sevilla.
Abi ne yapıyoruz? Yenileceğiz. İçime doğdu bak.
Bale pasın geçmesine izin vermedi.
Ay.
Aradan bir pas düşüncesi.
Takım çok kötü şimdi. Çok çok kötü bak.
Harika bir pas kaleye bakıyor.
Ya ya yediğimiz yap hat neyse.
Kroos.
Yok bir şey.
Topla buluşan Benzema. Pas istemişti, şimdi aldı.
Yok hayır, şut değil ya. Karıştırdım ben bu A'yı. Şey sandım, gole sandım. Yani goleyde bu ara...
Kroos.
Neyse.
Vurabilir.
Benzema!
Attı şutu ve
İşte bu, işte bu ya. Vallahi bu ya.
bir sıfır oldu skor.
Kendi yaptı, kendi oynadı.
Oh be.
Müthiş bir koşu yaptı ve kaleciyi affetmedi.
Bak bak bak. Pası attım. Pas güzel bak burada.
Metrelerce depar attı.
Attım pası. Hop fake attım onu da.
Savunmayı bakkala gönderdi ve estetik bir vuruşla golünü attı.
Kaleciyi de şöyle avladım işte. Güzel oldu. Vallahi çok iyi oldu. Çok da güzel oldu.
Maç golün ardından santra vuruşu ile tekrar başladı. Skor bir sıfır.
Aa, sarı kart tamam.
İkili mücadele faulle bitti. Sert hareket ve şimdi serbest vuruş.
Tamam tamam sarı kart. Tamam bu bende. on, on dokuz numara on numara.
Nako.
Tek başına gidiyor.
Mal gibi oynuyorum şu an.
Orta geldi kale sahasına.
Pep. <gasps> Tam açılma mal kaleci. Ne mal kalecisin ya. Şu Casillas'ın açılma huyunu da hiç sevmiyorum yani, söyleyeyim de. Kaç senedir PES oynuyorum. Hep açılıyor bu kaleci ama.
Kanas.
Yarrak yaparsın o hareketi bana.
Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu.
Nah yaparsınız. Oba.
Kaybetti topu.
Evet, çok güzel, çok güzel. Aradan da verdim.
Şimdi Kroos, Benzema.
Şöyle de bir pas.
Bir golün sahibi gerçekten çok istekli bu maçta.
Evet, şöyle çok güzel. Böyle çok güzel.
Savunmanın arasına pas düşünüyor.
Şöyle aradan geçmek çok güzel. Şöyle içeri bir geri dönse.
Ortası istediği yere gidemiyor. Araya savunma girdi.
İstediğimi yapamadım, neyse. Ronaldo vursa, Marcelo'dan dönse. Tekrar Ronaldo yapsa. Hop şöyle bir çalım.
Kaleye bakıyor.
Benzema şöyle bir falta. Neyse tamam ya. Gol atak yeter ama.
Şut pozisyonunda.
Şut vuramadım.
Sevilla.
Seviye. Düştü oyuncum düştü ya.
Evet, otuzuncu dakikayı gösteriyor skor tabelası.
Şu, of, fake yedim.
Hala bırakmadı topu. Kaleyi düşünebilir.
Oh man. Neredeyse yiyorduk golü.
Kroos. Ve Benzema.
Atıyorum canım. Attım bak nasıl attım. Aha, aldın mı? Yok alamam. Sen kimsin ki alacak?
Kanas.
O boyla o kiloyla alamazsın sen.
İleri oynadı. Sergio Ramos.
Heh, Bale'la çok güzel.
Bale.
Of abi düştü oyuncum ya. Hii, ne kastı be.
Kanas.
Ne kastı.
Hem ara pası hem havadan nefis bir düşünce.
Na <gasps> lan abi bak. Hii, diyorum. Hii, ananı s- Ah.
Gol pozisyonunda.
Yeah. Yapamadım.
Etrafına bakıyor.
Bir kastı bak. Burada kasıyor. Tamam, Ronaldo da o top. Biz kırmızıysak bir pas atacağım şöyle gider. Yok, kim ki gidiyor?
Mario.
Aha koş Falcao. Koş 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 koş. Aha vur. Vur vur vur. Vur. Gitmedi.
Bir orta Falcao.
Ah be Benzema çok güzel ortaydı, ortaydı da birazcık hızlı ve havadan açtırmalı gelseydi müthiş bir orta olacaktı.
Kalecinin eldivenlerinde. Bale. Destek bekledi.
Evet çok güzel.
Pasın yolunu kesti ve aldı topu.
Offside değildi hem de. Ne kadar offside deseler de.
Top taça gitti.
Ronaldo, Modric, şöyle Marcelo, Ronaldo,
Tehlike büyüyor.
Ronaldo. Ah be.
Kademe iyi kapandı ve topa Zamanında müdahale geldi.
Ah, vuramadım ben de. Ronaldo. Modric. Kroos. Falcao. Dil Benzema ve ikinci gol. İşte ikinci golü de Benzema atıyor.
Farka gidiyorlar artık. Bu golle birlikte fark iki oldu.
Oh be.
Daha da artabilir çünkü tek kale bir oyun var şu an sahada.
Çok pis rahatladım ha.
Presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı.
Nananat, nananat, nanat, nananat, nananat, nanat, nananat.
Maçtaki ikinci golünü kaydetti. Savunma bu adama karşı çaresiz kalıyor. Durduramadılar şimdiye kadar. Böyle giderse hat-trick uzak değil bence.
Evet, Benzema.
Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi.
Bale. Kasım, Aralık benim geniş aylarım.
Vena.
Nasıl ya?
Franco.
Penceren açıksa dam nasıl unuttum vallahi ya.
Atak devam ediyor. Ruben Castro.
Hep dinlerdim, söylerdim.
Sıfıra indi orta şansı.
Kasım, Aralık benim geniş geliş ayrılığım. Geliş, geliş. E, e, Barcelona, Barcelona.
Şimdi Cristiano Ronaldo.
Hop, oba. Oba. Yuhu. Nanararino.
Ve Ronaldo.
Ro, ananı sikeyim, öyle şut mu çıkar ya?
Ronaldo. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Böyle şut çıkardı. La Liga, Mole Undo, Wihu, Mundo.
Uzaktan çok iyi vurdu gerçekten. Mesafe kavramı yok adamda. Her yerden vurabilecek bir yetenek o.
Ne sandın yarram?
Falcao.
Aradan bir pas veririm var ya. Bak şöyle, bak şöyle. Bak görüyor musun? Bak çok güzel pas veriyorum. Bak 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 bak. Oba. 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 Siktir, çok güzel vurdum.
Güzel düşündü. Sonuç çıkmadı.
Sikerim bak. Sen niye topu tutuyorsun lan? He? Hayırdırsa. Hop. Ya abi tamam, hadi başla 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 başla.
İlerleyemedi. Faul. Pas istemişti, şimdi aldı.
Amına koyayım, hemen başlarsın. Bu gol atak bu, bu atak gol olursa oha derim. Evet, Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo topla süratli.
Ronaldo. Ronaldo pasını verdi. Benzema. Amen men men.
Son düdük çaldı ilk yarıda kırk beş dakikalık ilk devre sona erdi.
Tamam, ikiyi koyduk. İkinci yarıda ikiyi koyarız. Dörtle devam ederiz.
Evet, iki sıfır ilk yarı skoru. İkinci kırk beş dakikada iki takım da bakalım neler yapacak, nasıl bir futbol olacak sahada.
Hadi, ah bir kastı var ya.
Tüm bu soruların yanıtları Türkçe Spiker nokta com'un sunduğu mücadelede cevaplanacak.
Omen. Omen. Omen.
Bale bir boşluk yarattı orada.
Omen. Omen. Benzema üç oluyor. Üçüncü golü de atıyoruz. Karim Benzema'yla.
Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi.
Lan da bitiriyor.
Bu gol takım oyununun ve takım kalitesini gösteren bir gol.
Parfüm sıkalım ya.
Benzema üçüncü golü oldu bu maçta ve hat-trick yaptı.
Oh, müthiş kokuyor ya. Ay çok güzelmiş. Hiç kullanmıyorum. Kaldı öyle deodorant. Indoor Blue. Ah müthiş.
Golün Ardından santra vuruşu yapıldı.
Bu arada e, Anadolu oyuncuya da teşekkür ederim buradan.
Skor üç sıfır.
Bizim kapak fotoğrafımızı yaptı. Tim Cookie'ye de abone olmayı unutmayın. Yani bu. Diyecek şeylerim bu kadar.
Ve Ruben Castro.
Ee, başka ne desem? Bu kadar yani, reklam ekran bu.
Taç çizgisini geçiyor. Şimdi atış kullanılacak.
Ee, videoyu görür müsünüz bilmiyorum.
Sevilla.
Kekemeyim lan ben.
İyi gördü boşluğu. Kaleye yöneldi.
Harbi diyorum bak, videoyu gö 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 böyle konuşuyorum. Ne oluyor ya?
Offside. Endirekt serbest vuruş kullanılacak.
Korkuyorum ben. Neyden korkuyorum? Kas Casillas'tan mı korkuyorum? Neyden korkuyorum ya?
Pepe. Bale. Fabio Coentrao.
Sınavlar da bitti. Neyden? Neyse ya. Ben bu dönem ne alıyorsunuz lan harbiden?
Falcao.
Ben teşekkür alıyorum. Za işte. Falcao dört atamadık.
Attı şutu.
Neyse teşekkür falan alıyorum.
Savunma şutun kaleye gitmesini önlüyor.
Kaç puan alıyordum? Ee, yetmiş dört mü? yetmiş, yetmiş iki mi? yetmiş dört mü? Bilmiyorum. Yani o, o yetmişlerde bir şeyde aldım yani. Tam böyle seksen değil yani, o kadar akıllı değiliz.
Şimdi yaptı ortayı kale önüne.
Pepe vur kafayı, helal.
Bale.
Bale var ya, bir koyuyor. Bir ara kötü diyordum ama şutlar yavaş diyordum. Bir koyuyor var ya. Ananı sikeyim. Ronaldo gibi vuruyor. Ronaldo'dan hızlı vuruyor hatta bana göre.
Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı.
Yani ne kadar şey olsaydı. Ronaldo. Oba oba.
Atak devam ediyor. Söktü aldı topu.
Sikeyim senin gibi takımı ya. Versen ver ya. Ver kırmızı olsun, çok da kimde ya.
Evet, ikinci sarıyı gördü ve kırmızı kartla atıldı. Teknik direktör dördüncü hakemle tartışıyor. Ortalık fena karıştı.
Yo. Aa, harbiden tartışıyormuş ha. Gördünüz mü aşağıda?
Topla ilerliyor.
Kafasını götünü salladı. Hop şöyle var ya. Aa, Allah mükemmel ya.
Şimdi Falcao.
Asiktir ya, oradan dönen topa bir tane daha koysaydım o gol olur. Gol. Geçti.
Bu pozisyonu.
Geçti. Geçemedi. Hop. Oba. Hop. Sikeyim ya.
Ruben Castro topla buluştu. Hemen yaptı ortayı.
on kişi oynuyoruz la, yazık.
Kritik bir dokunuş, pası kesti.
<coughs> Ağzıma parfüm bir. Bir mal. Ne mal adamsın ya. Ne oluyoruz?
Kenara uzun bir top attı. Düdük var ve offside.
Kafam güzel oldu valla. Parfümden mi oldu bu ya? Şöyle bir atak da şuraya.
Pepe topla ilerliyor.
Bu da şuraya atsın.
Zor bir pas uzak noktaya.
Neyse bırak, yeniyoruz, öylesine oynuyorum şu an.
Mario. Kanas. Güzel paslaşmalar izliyoruz.
Kasım Aralık benim yeni şeylerim.
Pas geçmedi. Pepe. Fabio Coentrao.
Camın aralıksa kusura bakma adamlarım.
Rose. Modric.
Topla buluşan Benzema. Fakat kaybetti topu.
Kasım, Aralık benim geniş şeylerim.
Ruben Castro.
Kusura bakma adamlarım. Puh, orospu çocuğu niye orada bekliyor? Niye? Niye ya? Hay amına koyayım, öyle pas mı olur ya? Oo, fake. Çok güzel bir fake. Yarrak atarsın fake bana sen. Evet. Casillas bakıyor. Yok. Burası benim kalem diyor. Tekrar dönüyor. Yok, dönmüyor. Evet. Çok muazzam bir pas.
İleri oynadı. Kanatta süratle ilerliyor.
Hop. Oba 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 oba. Orospu çocuğu bu kayıyor.
Geçmesine izin vermiyor.
Hep niye Ronaldo?
Araya geçip aldı.
Niye Ronaldo?
Pası aldı.
Bir dakika, niye Ronaldo? Bak her videoda Ronaldo yere düşüyor.
İleri oynadı.
Bunun amacı nedir, bana birisi açıklasın. İlla edit'e girip güçlerin hepsini doksan dokuz yapayım mı? İlla bunu mu yani, her pozisyonda oynasın mı yani? Amaç bu mu yani? Yani söyleyin bana. Bak pasa bak mesela, çok güzel ama bu Falcao gerizekalısı oraya gittiğinden dolayı bu pas gitmiyor.
Pas için boşluk arıyor. Marco. Renard.
Normalde gidiyor ama tam ayağına gidiyor. Bu Falcao çapraz koşu yaptığı için gol olmuyor ve beni burada konuşturuyor.
Yerden uzattı pasayı.
Şimdi bak bir atak yedik. Ben bir konuştum, bir atak yedik. Daha hala konuşuyorum.
Şimdi Benzema.
Niye konuşuyorum? Bak bak yine kaydı. Şerefsiz misin sen? Kardeşin şerefsiz orospu çocuğu musun? Pezemek. Aklı dengesi zinada olan piç.
Evet, ancak faulle durdurabildi.
Sinirlendim ya, üstüne su mu döksem ne yapsam ya?
Şimdi ortaladı.
Hop. Hii, Allah gol giriyordu mal Casillas.
Şutu dışarı.
Dik dik, canım sıkılıyor zaten. altmış sekiz, altmış dokuz, kırk, on dakika yapacağım bundan sonra, bu ne böyle ya?
Sevilla topun geçmesine izin vermiyor.
yirmi dakika rahat rahat yükleyeyim.
Topla birlikte süratli.
Tatlı tatlı yükleyeyim, otuz dakika ne ya? Şurada bir bak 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 bak. Oo çok güzel oldu.
Sergio Ramos.
Baba. Şey şu ağzımı sikeyim ya.
Sevilla pasın geçmesine izin vermedi.
Of, fake'e gitti ha.
Rose. E, iki golün de yaratıcısı.
Anam. Oo böyle kayarım sana.
Evet, müthiş bir performans grafiği yakaladı şu ana kadar.
Oba.
Paulao.
üç tane golü de şey at, bir tane Ronaldo attı.
Pepe.
İki tane de Benzema.
Cristiano Ronaldo. Ara pası.
Ay sikeyim seninden Falcao'nda.
Paulao.
Amına transfer ettiğim güne sokayım, satacağım ya.
Canas. Atak devam ediyor.
Al maaşını siktir ol git ya. Onun yerine bir Eto'o alırdım daha güzel ya. Şu Benzema'nın.
Hakem duruma hakim, yapıldı pozisyona ve faulü çaldı.
Ay amına koyayım, buna da faul veriyor ya. Vur hadi gol olsun. Hele atla gol at oradan, helal olsun.
Ortası içeriye doğru.
Bu hatanız gol değil dedim.
Out.
Za. Evet. Dik oraya, helal olsun lan, çok güzel ama ben alamayacağım kesin. Bak dedim. Aldım, şaka yaptım. Şaka yapmıştım oğlum, niye hemen kötü oldun diyorsun ki?
Fabio Coentrao.
Ona değil işte bak ama gitti.
Falcao. Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar.
Niye gidiyor?
Bir şut koysam bak gol değil yani.
Şut dışarıda.
Niye niye? Lan düşüyor. Öf, canım çok sıkılıyor ya. Bir sıkıldığım için PES çekiyorum yani. PES sıkılma oyunu yani. Bana göre Minecraft Counter en iyisi ya.
Evet, yetmiş beş dakikalık bölümü geride bıraktık. Cristiano Ronaldo.
Mal mal Benzema.
Ronaldo!
Ronaldo. Oh be.
Hatadan döndü, gol olmadı. doksana gidiyordu top ama son anda direkten döndü, inanılmaz bir an.
Abi nasıl vurdum be?
Ve Marcelo. Cristiano Ronaldo.
Bir daha olur mu? Sikeyim ya.
Uzaklardan bir vuruş geldi ancak
on yedi şut çekmiş, üç gol olmuş. Bu ne ya? Onlar üç tane çekmiş, hiçbiri gol olmamış ya.
Birbirlerine daha yakın oynayıp kısa paslarla gelmeleri daha doğru olur.
üç sıfır çok güzel yeniyoruz vallahi.
pası aldı.
Bilin ki artık bu seri sıkılsa, sıkılınca çekiyorum artık.
Kroos. Benzema. Son üç maçında da rakip filelerini topla buluşturmuştu hatırlayacaksınız.
Ama e, kuzenimle video çeker miyiz? O da bir söz konusu.
Tam ayağına enfes pas.
Söz konusu yani, e, bu bunu çekeceğiz, işte PES çekeceğiz.
Hat aldı kaleci. Şut biraz daha gelişine gitse belki gol olabilirdi.
Kapışma çekeceğiz. Kaç bölüm olacak onu da hiç bilmiyorum yani. Yılda bir geliyorlar.
Kanas.
Meş tatili olduğu için o videolarda gelebilir yani. Söyleyeyim başta. Hop. Aa, aa, yarrana sokayım. Onu biliyor musunuz?
Modric.
Biliyorsunuzdur ya.
Topla ilerliyor.
Böyle bak. O a a.
Kanada boş alana uzattı. Şimdi Falcao.
Yarana sokayım amını sikem bir bok çıkmamıştır.
Benzema. Kalenin yanından toptan ağlarına.
Su döküyorum üstüme, bu ne ya? Ananı sikeyim, harbiden döktüm.
yüzde yüz gol pozisyonunda zoru başardı.
Oh ama güzel oldu. Ay. Çok güzel oldu. Ah. Kasım, Aralık benim geliş aylarım.
Kanas.
Peki şimdi beni izle. Oo, hadi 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 hadi. Aa, aa, alamadım ya abi.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Fıttı fıttı fıttı, zıbıktı çıktı, zıbıktı çıktı, zıbıktı çıktı.
Ruben Castro.
Faul değil.
Şimdi Kroos.
Ananın babasını sikerim.
seksen beş dakika geride kaldı. Son anlar artık maçta.
Zıbıktı çıktı, zıbıktı çıktı, zıbıktı çıktı.
Destek bekledi. Modric.
Nay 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 nay. Nay nay. Kaçacak. Alıyordum lan. Ayağımı uzatmıştım ya.
İleri oynadı.
<laughs> Fake'e yersin böyle kardeş.
Şimdi Benzema. Çok klas bir pas.
Radamel Falcao.
Gol pozisyonu.
Falcao.
Şut.
Falcao.
Şut ve gol!
Dördü de çakıyoruz ve maçla biter artık ya.
Tek kale maç şeklinde Geçen bir mücadele izliyoruz değerli seyirciler.
Hava bitti, su da bitti, su da bitti. Maç da bitti, video da bitecek az sonra, bekleyin.
Bir kontra atak, ileri atılan hızlı bir top ve ardından gol zaten kaçınılmazdı.
Kasım, Aralık benim yeni şeylerim.
Savunma hazırlıksız yakalandı.
Ana camın aralıksa kusura bakma adamlarım.
O da affetmedi.
Nasıl diyorum?
Mücadele devam ediyor.
Ellerin oldu buz gibi, gözlerin aynı kar buz gibi. Bence sen bu kış hasta olacağını unutma. Sağlam basacağım. Lassa'nın şey bu videosu.
Marco.
Lassa'ya da abone olmayı unutmayın bilmeyenler varsa.
Kanattan atak başlıyor. Ama kaptırdılar topu.
Lassa Türkiye. Benim yetmiş kaç yetmişlerde bir şey işte ya.
Modric.
Bu arada Speed Art'ım da çıktı.
Şimdi aldı.
Reklam falan demişken e, Speed Art'ımı izlemeyi izleyip e, Anadolu oyunculara like videolarına like atıp abone olmayı unutmayın.
Kroos.
Size de e, şey yapabilir. Ne düşüyor?
Atak devam ediyor.
İsmini sen söyle.
Bena.
Speed Art yapabilir fakat abonenizin elli ve üstü olması lazım. otuz abone de olduktan sonra ücretli yapacak.
Savunmanın arasına pas düşündü.
Yani o zaman birazcık hızlı oldun yani. Söyleyeyim baştan. Yani otuz aboneye geçerse ücretli olacak artık. Öyle yaz, öyle dedi bana. Bilmiyorum valla. Ama maç da bitti zaten.
Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol keyfi sona erdi.
Bu arada Team Cookie'ye de abone olmayı unutmayın. Team'e de katılın bence. Ben katıldım.
Canlı yayınımız sona erdi sevgili seyirciler.
Güzel bir team Skype grubu falan var yani, böyle gidiyor. Daha hala bildirimler geliyor bana yani.
Spikerimiz Hasan Yüksel ve oyuncu koltuğunda sevgili Ali Pengüler.
Yine de elli altı tane bir şey konuşuyor hep böyle aralarında. Ö-, öyle enter'dı. Bakalım ne olacak. Ne olacak? Daha hala üçüncüyüz. Vay be. Levante dört maçtır yeniyor. Neyse. Hmm. Videoyu ben burada bitiriyorum arkadaşlar. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.